2025 Balık Burcu Yıllık Yorumu. Sevgili Balıklar, 2025 sizin için ilham, dönüşüm ve manevi büyümeyle dolu bir yıl olacak. Bu yıl gezegen hareketleri, özellikle Neptün ve Satürn'ün etkisiyle hayallerinizi gerçekleştirmeniz için sizi destekleyecek. Hayatınızda çözülmesi gereken konularla yüzleşebilir, yeni bir yön belirleyebilirsiniz. Kariyer ve Finans. 2025 yılında kariyerinizde önemli ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Satürn'ün burcunuzdaki konumu, sorumlulukları artırırken sizi daha disiplinli hale getirecek. Yılın ilk yarısında kendinizi kanıtlamak ve hedeflerinize ulaşmak için yoğun bir çaba harcayabilirsiniz. Yaratıcılığınızı öne çıkaran projeler, meslek hayatınızda yeni kapılar açabilir. Neptün'ün etkisiyle sanatsal ve manevi alanlarda öne çıkabilirsiniz. Finansal anlamda ise dikkatli olmanız gereken bir yıl. Uranüs, beklenmedik gelir kaynakları sunabilir ancak aynı zamanda ani harcamalara da neden olabilir. Özellikle büyük yatırımlar yapmadan önce iyice araştırın. Aşk ve İlişkiler. Aşk hayatınızda bu yıl büyük değişimler yaşayabilirsiniz. Yılın başında Venüs'ün etkisiyle romantik ve duygusal anlarınız yoğun olacak. Bekar balıklar, ruh eşi niteliğinde biriyle tanışabilirler. İlişkisi olanlar ise bağlarını daha da derinleştirme fırsatı bulacaklar. Ancak, yaz aylarında yaşanabilecek Merkür Retrosu dönemlerinde yanlış anlaşılmalar ve iletişim sorunları gün yüzüne çıkabilir. Sabırlı ve anlayışlı olmak, ilişkilerinizi korumanıza yardımcı olacak. Ekim ayında gerçekleşecek güneş tutulması, ilişkinizde yeni bir döneme işaret edebilir. Sağlık. 2025 sağlık konusunda dengeye önem vermeniz gereken bir yıl. Özellikle Satürn'ün etkisi, enerji seviyenizin zaman zaman düşmesine neden olabilir. Dengeli beslenme, yeterli uyku ve fiziksel aktivite ile enerjinizi yüksek tutabilirsiniz. Bunun yanı sıra, ruhsal sağlığınızı ihmal etmeyin. Meditasyon, yoga gibi rahatlatıcı aktiviteler bu yıl size iyi gelecek. Bahar aylarında bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için vitamin ve mineral alımına dikkat edin. Eğitim ve kendi gelişiminiz. 2025, bilgi birikiminizi artırmak ve yeni beceriler edinmek için ideal bir yıl. Akademik hedefleriniz varsa, Neptün'ün hayal gücünüze kattığı yaratıcılıkla fark yaratabilirsiniz. Spiritüel ve manevi alanlara olan ilginiz artabilir. Bu yıl kendinizi daha iyi anlamanıza yardımcı olacak çalışmalara yönelebilirsiniz. Genel tavsiye. Sevgili balıklar, 2025 sizin için hem zorluklarla yüzleşip hem de kendi gücünüzü yeniden keşfedeceğiniz bir yıl olacak.
Hayal gücünüz gerçekçi hedeflerle birleştirirseniz, bu yıl büyük başarılar elde edebilirsiniz. Sabır ve özveri, 2025 size rehberlik edecek anahtar kelimeler olacak. Unutmayın, bu yıl ne kadar çok kendinize inanırsanız, o kadar parlayacaksınız.